Yepyeni bir Antrenör videosundan hepinize selamlar arkadaşlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Görmüş olduğunuz bu desteğiyle oynayacağız. Küreselde ilk 20'ye 30'a girmiş insanlar bunu 15 levele basıp. Yani zaten bunu ben sezon yenilenmeden iki defa bunun videosunu yapmıştım. Bu deste çok güçlenecek, basabiliyorsanız bunu basın demiştim. Şimdi Okçu Kraliçe bir buff aldı, bir güçlendirme aldı. Yarım saniye daha görünmezliği daha fazla sürüyor. Yani özelliği yarım saniye daha etkili artık. Şöyle desteği döndürmek adına bir tomruk atalım. Abi şu elektronun böyle nedense o buzulu nasıl atladı lan? Kale bir tane vuramadı mı? Elektronun tipini nedense hiç beğenmiyorum. Böyle şey hani böyle aptal profesörlere bilmiyorum yani ben nasıl anlatacağım bilmiyorum da. Geri zekalı böyle profesörler gibi duruyor ya. Garip bir görünüşü var bence. Yani. Tabii özelliği burada çok bir işe yaramadı ama yani göze görülebilir kadar çok fark etmemiş sanki özelliğin yarım saniye daha buff alması ama bakalım. Gerçi Mega Şövalye Prens. O ne ya? Abi bu kadar varzo. Bu hiç iyi olmadı ya böyle. Lan topa geleceksin amına koydumun kör oros. Mini PK'ya da vurdurduk. Evet, topu çok geriden attığımızı şu an fark ettim. Ama bunu zaten çok rahat yeneceğim belli. Hiç heyecan yapmayın abi. Hiç heyecan. Bak bak böyle oklar atan adama sence ben yenilir miyim? Hiç heyecana gerek yok. Çok güzel, tamam. Arkadan çıkalım. Hatta şu gidişimde bile bir tacını belki alırım. Evrimli iskelete karşı bakalım neler yapabilecek. Şöyle Mega'yı belki diğer taraftan atar. Kraliçeme vurmasın aynen. Tamam, orada türesinler. Git kaleye git. Git kaleye. Dedim ya bu gidişimde bile ben bir tacını alırım bunu. Topu bu sefer adam gibi kuralım ki böylesi lavuklara fırsat bir daha tanımayalım. Ne oldu oğlum? Bir şeyler yapacaktın ya. Beni yenecektin değil mi? Var öyle planlarım vardı. Biraz sen çılgın bir oyuncusun galiba. Peki iyi bakalım. Bir de kraliçenin özelliğini basarsam. Değil mi? Oh. Nasıl alan? Ha, he. Aynen. Evet. Peki. Geçelim. İkinci maçımıza da geçelim. İlk maçı zaten çok rahat yendik. Zaten dedim hani bir taç bile alabilirim dedim. O atakta 3 taca gittik. Şu evrimli iskeletleri hızlı döndürelim. Evrimli iskeletler çalışan bir kart.
Rakibin klan flamasına bakınca zaten neyse, yorum yapmıyorum. Bu maçta diğeri gibi olur gibi geldi bana biraz ama aslında bu desteğiyle 3 taç çekmek o kadar da kolay değil. Yani daha çok bu uzatmalarda bir taç alabileceğiniz bir deste ama biraz da rakibe bağlı arkadaşlar bu tarz şeyler. Benim destem de onunkisi kadar hızlı dönüyor aslında ama bir alev topunu güzel kullanırsa, gerçi alev topunu da domuzcuklara attırırız. Yani topa atmasın diye. Topa atarsa da domuzcukları nasıl tutar bilmiyorum açıkçası. Tamam, o kaleye de atlayacak şeyle birlikte. Tamam. Gene basacağım özelliği, güvenemedim. Basmayacaktım da güvenemedim. Keşke basmasaydım. Sonradan pişman oldum ama ya kartlarıma güvenmiyorum arkadaşlar. Hani böyle aptal aptal hareketleri bu balıkçı ve kıvılcım kartı beni mahvetti yani psikolojik anlamda. O yüzden öldürsene artık. Buz büyücüsü gibi zayıf bir kartı neden öldürmüyorsun? Hızlı öldürsün yoksa çok hasar yiyeceğiz ondan. İkinciyi vurma oğlum. Ben de olsa vurur muydum? Pezevenk, daha dün senin destenin videosunu atmadım mı ben? Bendeyken o götü kalkmıyor. Bunlara gelince böyle. Neyse. Evrimli iskeletleri harcamak istemiyordum da. Gelip bir de bir tane de vurdu. Hızlanma. Alev topunu atmasın. Şöyle ikiye bölüyorum. Salak bu ya. Böyle saptalı umarım yenilmeyiz. İki tane topu çevirmem gerekiyor. 3 kart döngüsünü açalım. O topun canı gidiyor diye bir yandan evet sağ taraftan atağa çıkacak ama tamam, bu hata, bu hatalı bir oyun tarzı. Şöyle yapalım. Güzel. Tekrar bir atağa çıkalım. Tamam, gel şöyle. Kraliyet devinin şöyle benim topu siklemiyor olması bilmiyorum. Burayı ben görüyor diye tahmin ediyordum ama ben mi çok yanılıyorum acaba ya? Burayı nasıl görmüyorsun kör gözünü sevdiğim. Tamam abi, şu savunmayı biraz daha dikkatli yapalım. Paket gelecek birkaç saate. Bizim buz ruhu atlayamadı bile. Paketin hızına yetişmek ne mümkün. Tamam. Şöyle depremi döndürelim. Özellik basacağımızı düşünüp bir kart atar oraya. Evet. Tamam. Saat oradan yiyeceğim hasarın çok bir önemi yok.
3 kart döngüsünü açmamız gerekiyor. Şöyle yapalım. Budro ne olur atla kardeşim zamanında be. Tamam, çok güzel. Bunu da tuttuk. <clears throat> Deprem. Tamam, oradan bir özellik basalım. Tamam. Bakalım şimdi iki taraftan hangisini daha iyi tutacak. Sağ tarafa alev topu atmasını bekliyorum. Tamam. Şuraya da bir deprem. Zaten iki tarafın birini salmak zorunda şu anlık. Salmıyor musun? İki tarafı aynı anda mı almayı deneyelim? Ne yapalım şimdi? Son defa bir atak gelecek oradan. Tamam. Düzgün bir savunma yapalım yine. Yine iki taraftan. İki tarafı aslında hedefim aynı anda almak. Depremi tam zamanında attığımı düşünüyorum. Hadi alalım aynı. Ah be. Oradan biraz daha hızlı olsak. Şöyle rakibimizi tebrik edelim. Ay, emojiyi yanlış kaçırdık. Evet, iyi oyundu diyelim şöyle. Tamam. İkinci maçımızı da çok güzel aldık. Direkt üçüncü maçımıza geçelim. Son maçımıza da geçiyoruz artık. Bu Şampiyon Ligi'ne de yükselelim. Bilerek zaten hızlı kasmıyorum arkadaşlar bu sezon. Çünkü ondan sonra tek 15 level kartımız şey kalıyor. Dev Goblin destesi kalıyor. Dev Goblin'e çok hızlı bir dönüş yapmak istemiyorum. Birazcık özleyin ya Dev Goblin destesini. O yüzden bu sezon çok hızlı kasmayayım diyorum. Tamam. Aslında domuzcuklarla destekleyebilir. Bir tane vur artık. İki tane vur. Çok güzel. Evet evet, bayağı güç. 10 iksir olmuş ya. Ne ara oldu? Kraliçe dediğim gibi zaten güçlüydü aslında. Bu güçlendirme onu bayağı bir güçlü yapmış ama neyse. Yalnız korktuğum başıma geldi. Allah kahretmesin. Bir dakika, kaleyi gördü mü? Kaleyi görmedin değil mi lan? Oh tamam. Tamam tamam. Deprem gerçi atalım mı atmayalım mı? Yani bu kadar da boş beleş harcamayayım depremi ya. Gerek yok, evet. Tamam, bir tomruk atalım şöyle. İkinciyi mi çevirdin oğlum? Ne yapmaya çalışıyorsun ya? İkinci havanı <laughs> çevirdi lavuk. Tamam. Biz şöyle arkadan elektro ruhla çıkalım. Kraliçemizi hazırlayalım bir. Tamam. Vallahi hadi. Bir an korktum. Ya yok, hiç hasar yemeyeceğim oradan. Hiç hiç hasar yemek istemiyorum. Tomruğunu kraliçeye atmasın. Tamam, kraliçe oradan iki tane yapıştırırsın. İki tane yapıştırırsın oradan kraliçe. Evet. Üç tane de yapıştırabilirsin sanki. Çok güzel, tamam. Evrimli havanı püskürttük. Bir de üstüne bu kadar hasar verdik. Çok tamam. Çok müthiş bir başlangıç. Başlayalım şöyle kraliyet domuzlarıyla. Bunda alev topu falan yok galiba. Bunun desteği bilmiyorum ama.
Ya depremi bilerek atmıyorum çünkü okçular ölmüyor. Ne güzel kasırga attın öyle maşallah. Maşallah. Allah hepimize böyle kasırga atan düşmanlar nasip etsin. Kraliyet paketiyle şöyle bir çıkalım. Bu sefer topu hemen kurmayacağım. Tamam. Şöyle yapalım. O hiçbir türlü zaten vuramayacak. Çok güzel. Abi işte havanı ben bu yüzden basmadım ya. Yani gerçekten bilmiyorum ben mi abartıyorum ama benim gözümde çok basit bir kart. Okçuları atar oraya diye depreme biraz arkalı attım kaleye. Bas özelliği. Lan bas artık be. Bastığım zaman bas şu özelliği be. Hızlı attım topu ama oyun hızlı atmadı. Ben hızlı attım aslında. Tamam. Özellik basalım yoksa yapma bunu. Çok bir hasar yiyecek miyiz? Neyse topu dikelim oraya. Yapabileceği bir atağın önüne geçelim. Hem de zaten kaleye almışım lan. Ben neyin derdindeyim? Şöyle yapalım. Ne yapıyorsun oğlum? Yakışıyor mu? De çok masum denemeler yapıyorsun da o hiçbir şey yapamaz. Ne yapacaksın? 2800 canı havanla mı vuracaksın bana? Neyse. Güzel maç oldu ya. Böylece nereye çıktık bakalım. Siz tabi bu videoyu bir gün geç izleyeceksiniz herhalde ama sezonun kaçıncı günündeyiz? Sezonun bitimine 30 gün var. Evet. Arkadaşlar deste bu. Bunu zaten göstermiştim. Bunu basmak istiyorsanız basın. Okçu Kraliçe şu an çok güçlü. Sonrasında pek nerf yiyeceğini de zannetmiyorum. Çünkü öyle çok da dengesiz bir kart olmamış. Hala sadece şu an güçlü olmuş yani. Öyle çok hani aman aman abartılı bir şey değil gibi geldi bana. İzleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Beğeni atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.